Buz gibi sularda yürüyen küçük bir beyefendiyle tanışın: penguen. Kara kuşu gibi görünse de uçamaz. Ama suyun altında bir roket gibi süzülür. Penguenler mükemmel yüzücülerdir. Dakikalarca nefeslerini tutup balık avlayabilirler. Ailelerine çok bağlıdırlar. Özellikle imparator penguenler. Yumurtayı erkek korur, dişi ise yiyecek arar. Gerçek bir ekip çalışması. Antarktika'nın dondurucu soğuklarında bile hayatta kalabilirler. Nasıl mı? Kalın tüyleri ve birlikte durarak oluşturdukları ısı duvarı sayesinde. Ve evet, yürüyüşleri biraz komik olabilir ama o yürüyüşle kalpleri fethediyorlar. Penguenler sadece yüzme yetenekleriyle değil, aynı zamanda sevimlilikleriyle de herkesi kendilerine hayran bırakıyor. Bu sevimli yaratıklar hayatta kalmak için cesaretle mücadele ederken aynı zamanda sevgi dolu aile bağlarını korumayı da bilirler. Küçük beyefendiler her zorluğa göğüs gererken aralarındaki dayanışma ve sevgi her zaman ön plandadır. Penguenler Antarktika'nın büyüleyici güzelliklerinde özgürce dolaşarak hayatta kalma mücadelesi verirken her anlarını değerlendirirler.